Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar soru çözümü ve not paylaşımı için Instagram Salime Hoca adresinden takip edebilirsiniz. Anonim halk edebiyatı ve aşık tarzı halk edebiyatını bundan önceki videoda anlatmıştım. Arkadaşlar onları da izleyin ki halk edebiyatı tamamlanmış olsun. Çünkü üçe ayrılıyor halk edebiyatı: anonim, aşık tarzı ve dini tasavvufi halk edebiyatı. AYT'de soru çıktığını söylemiştim. Ben gene bu yıl konular gözden geçirilecek diye açıklamalar yapılıyor ya şu anda. Konular gözden geçirildiğinde eğer bazı konular çıkarılacak olursa geçen yılki gibi gene ağırlıklı olarak halk ve divan edebiyatı çıkacağını düşünüyorum. O yüzden halk edebiyatı biraz daha önem kazanıyor. Arkadaşlar halk edebiyatından soru çıktığında anonimden hiç çıkmadı. Fakat aşık edebiyatından koşma ve semai güzelleme çıktı. Dini tasavvufi halk edebiyatına baktığımızda ağırlıklı olarak buradan çıkmış. Yani bu üç gruptan ağırlıklı olarak dini tasavvufi halk edebiyatından çıkmış. 2020'de şıklarda ilahi vardı. Bir de cevap olarak nutuk vardı. 2019'da yoktu dini tasavvufi halk edebiyatından. 2018'de eserlerden vardı şıklarda, makalatı şıklarda koymuştu ama doğru cevap değildi. 2017'de tasavvuf terimlerini sormuştu. 2017'de yine şıklarda tüm dini tasavvufi halk edebiyatı nazım türleri vardı. Cevap ilahiydi. 2016'da gene ilahi ile ilgili bir soru vardı. Başlayalım, hiç zaman kaybetmeyelim. Arkadaşlar dini tasavvufi halk edebiyatının diğer adı tekke edebiyatı. Burada bazı kavramlar var. Dediğim gibi bu kavramlarla ilgili soru da çıktı. O yüzden bu kavramları mutlaka bilelim. Bunlar zaten dini tasavvufi halk edebiyatının temeli olan bilmeniz gereken kavramlar. Tasavvuf, Allah'ı ve evrenin oluşumunu varlık birliği. Bu varlık birliği vahdet vücut demek, bunu bilelim. Zaten şurada da açıklayacağım. Allah'ı ve evrenin oluşumunu tek varlığa dayandıran, bununla açıklayan dini ve felsefi düşünce. Vahdet-i vücut az önce söylediğim gibi varlık birliği demek. Yani varlığın tekliği. Evrende tek bir varlığın olduğu, onun dışındaki tüm varlıkların ise onun yeryüzündeki yansıması olduğu görüşü. Evrende tek bir varlık var, o da Allah. Diğer tüm varlıklar onun yansıması. Buna vahdet-i vücut yani varlık birliği inancı deniyor. Tasavvufun temelini oluşturan bir inanç. İnsanı kamil tasavvufun ulaşmak istediği insan tipi aslında, yani olgun insan, nefsini köreltmiş, Allah'ı bulmuş insan. Fenafillah Allah'ta yok olmak demek. Fenafillah'ta kişi kendi arzusu ve çabasıyla benliğini ilahi aşkta yani Allah aşkında yok eder ve fenafillah dediğimiz mertebeye ulaşır. Bu bir mertebedir. Dini tasavvuf ve halk edebiyatında bu dört kavramı bilmek yeterli. Şimdi nazım türlerine geçiyorum.
Arkadaşlar dini tasavvufi halk edebiyatı yani tekke edebiyatı diğer adıyla bu edebiyatta nazım şekli yok, nazım türü var. Yani konularına göre şiirlere bakacağız. En yaygın, en sevilen nazım türümüz ilahi. İlahi Allah aşkını konu edinen dini şiirler. Allah aşkı bizim için önemli. Bir şiir verilmişse şıklarda Allah aşkı, Allah sevgisi varsa demek ki ilahidir. Allah sevgisini anlatır, Allah'ın varlığı yani vahdeti vücut anlayışını anlatır. Dünyanın geçiciliği ile ilgili konular da işlenir. Yani bazen dünyanın boş olduğu, geçici olduğu ile ilgili konular da işlenir ilahide. İlahide hece ölçüsü kullanılır ama 7'li, 8'li, 11'li bir kısıtlama yok, bir sınırlama yok. Nadiren olsa da aruz ölçüsü kullanılanlar var. Nazım birimi dörtlüktür. Beyitle yazılanlar da var az da olsa. Özel bir ezgisi var. Mevlitlerde falan okunuyor daha çok ilahiler. En önemli temsilcisi Yunus Emre. Yunus Emre ile özdeşleşmiş bir türdür. İlk örneklerini de Ahmet Yesevi vermiştir. Divan-ı Hikmetler aslında ilahilerin ilk örnekleri. Konu bakımından divan edebiyatındaki tevhid ve münacata benzer. Çünkü oradaki tevhid ve münacatın konusu da Allah'ın birliği. Şimdi bir ilahi örneği görelim arkadaşlar. Dediğim gibi daha önceki yıllarda bir ilahi verilip ilahiden alınmıştır, alınmamıştır şeklinde bir soru sorulmuştu. Yani bir ilahi verildiğinde onun ilahi olduğunu nereden anlayacağınıza bakalım. Aşkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanaram dünü günü, bana seni gerek seni. Bu Yunus Emre'nin güzel bir ilahisi. Allah aşkından, sadece Allah'ı istediğinden bahsediyor. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana safa, senden hem ol, hoş bu hoş. Burada da Allah sevgisi, Allah aşkı anlatılıyor. Arkadaşlar belki aklınıza şöyle bir soru gelmiştir. Ben bunun Allah aşkını anlattığını nereden anlayacağım? Belki de sevgiliye duyulan aşkı anlatıyordur gibi. Fakat öyle olmaz. Şıklarda zaten
Dini tasavvufi halk edebiyatı nazım türleri olur. Yani şıklarda ilahi, nutuk, nefes, devriye, şatiye olur. O yüzden de hangisinin ilahi olduğunu bulmak kolay olur. Allah sevgisini anlatan, hoşgörüyü, insan sevgisini anlatan ilahidir.
Nutuk, devriye onların konuları farklı. Birazdan onlara da geçeceğim. Bu da Allah sevgisini anlatan iki ilahiydi. İlahinin diğer adları var. Bir de onlara bakalım. Diğer adları nelermiş? Arkadaşlar ilahiler tarikatlara göre değişik isimler alıyor. Bununla ilgili soru çıktı AYT'de. O yüzden buna dikkat edelim. Bektaşiler nefes diyorlar. Alevilerde deme, Mevlevilerde ayin deniyor. Gülşenilerde tapu, Halvetilerde durak, diğerlerinde cumhur. Yani aşağıdakilerden hangisi ilahinin diğer isimlerindendir, değildir şeklinde bir soru çıkabilir. İlahi bu kadar. En önemli tür zaten çıkarsa büyük ihtimalle ilahi çıkar.
Geçelim nefese. Nefesin konusu da tasavvuf.
Fakat nefesin farklı Bektaşi düşüncesini işliyor. Daha doğrusu Bektaşi düşüncesi etrafında tasavvuf konularına değiniyor. Burada da vahdeti vücut anlayışı var. Burada da Hazreti Muhammed ve ek olarak Hazreti Ali övgüsü var. Nefes olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Hazreti Ali'ye övgü varsa nefes olduğu çıkarılabilir. Bu türün en güzel örneklerini de Kaygısız Abdal ve Pir Sultan Abdal vermiş.
Gelelim nutuk. Daha önce çıktı söylediğim gibi. Nutuk çok belirgin çünkü nutuk didaktik bir şiir, öğretici bir şiir, öğüt veren bir şiir. O yüzden nutuk görürseniz hemen anlarsınız zaten. Şiirde emir kipiyle bir takım öğütler verir. Didaktik şiirde öyledir ya, burada da tasavvuf konusunda emir kipiyle bir takım öğütler veriyorsa onun nutuk diyeceksiniz. Nutuk nedir peki? Nutuk tarikata yeni girenlere tarikatın ilkelerini öğreten, didaktik öğretici öğüt veren şiirdir. Buyruğun tut Rahman'ın, tevhide gel tevhide, tazelensin imanın, tevhide gel tevhide. Bakın dediğim gibi emir kipleriyle tasavvuf düşüncesini anlatıyor. Rahman, tevhid yani Allah'ın birliği, iman. Bakın bir takım tasavvufla ilgili kelimeleri yakaladınız zaten. Bir de emir kipi varsa demek ki nutuktan alınmış. Edepli ol can isen, hakkı bil insan isen, var edep öğren edep, müştakı sultan isen.
Bakın arkadaşlar, bil, ol, emir kipleri, ayrıca hak, edep gibi bir takım tasavvufi konular emir kipiyle öğüt verir tarzda anlatılıyorsa onun nutuk olduğunu anlayabiliriz. Geçelim devriyeye.
Arkadaşlar devriye şu demek, insan ruhu ve tüm varlıklar Allah'tan gelmiştir, yine ona dönecektir. Yani böyle bir devir daim vardır. Adından aklınızda tutabilirsiniz. Devreder. Allah'ın yanındaydı ruh olarak, sonra bu dünyaya gönderildi. Öldüğünde de tekrar ruhu Allah'ın yanına gidecek. Bu kadar devriye. Şatiye'ye gelince, Şatiye din ve tasavvuf gibi ciddi konulardan alaycı bir dille bahsediyor. İğneleyici bir dille bahsediyor ve özellikle de ham sofu dediğimiz yobazları eleştiriyor. Böyle bir özelliği var şatiyelerin. Onun dışında çok bir şey bilmenize gerek yok arkadaşlar. Dini ve tasavvufi konulardan alaycı bir dille bahseden şiir türü, nazım türü. Gelelim temsilcilere.
Dini tasavvufi halk edebiyatından temsilci çıkacaksa o ya Yunus Emre olur ya da Hacı Bektaş Veli olur.
Arkadaşlar Yunus Emre 13. yüzyılda yaşamıştır. Hacı Bektaş Veli de öyle. İlahi türü denince aklınıza Yunus Emre gelecek tabii ki. İlahi türünün en güzel örneklerini vermiş. Hangi konuları işler? Allah aşkı bir de insan sevgisi ayırt edicidir. Hümanizm yani insan sevgisini işler. Hece ölçüsünü kullanmıştır. Aruzu kullandığı şiirleri de var az da olsa. Yalın saf bir Türkçe ile kullanılmış. Arkadaşlar Karacaoğlan'ı anlatırken demiştim ya, Yunus Emre, Karacaoğlan ve Nasrettin Hoca halk tarafından çok sevilmiş ve herkes böyle kendi memleketine ait olduğunu söylemiştir. Halk arasında çok sevilen ilahileri herkesçe bilinen bir sanatçımız. Çünkü çok yalın ve saf bir Türkçe ile yazmış. Sehli mümteni dediğimiz bir tarz var arkadaşlar. Sehli mümteni en zor konuları bile, mesela tasavvuf gibi en zor konuları bile en anlaşılır şekilde anlatmak demek. Yunus Emre de sehli mümteni tarzda anlatmıştır, yazmıştır ilahilerini. O yüzden çok sevilmiştir. Bir mesnevisi var. Ben çıkarsa bunu beklerim. Eğer dini tasavvufi halk edebiyatından bir sanatçı sorulacaksa bir numarada Risaletün Nusiye'dir. İkinci sırada Makalattır. Yunus Emre bu kadar arkadaşlar. Bunları bilseniz yeterli.
Geldik Hacı Bektaş-ı Veli'ye. O da Yunus Emre ile aynı yüzyılda, 13. yüzyılda yaşamış.
Az önce dediğim gibi sorularda, şıklarda makalat eseri verilmiş. Nefesleriyle tanınıyor. Mesela Yunus Emre ilahileriyle tanınıyor. Hacı Bektaş Veli nefesleriyle tanınıyor. Allah sevgisi, Ehl-i Beyt konularını işler. En önemli eseri makalattır. Bundan bahsetmiştim zaten. Bilelim Hacı Bektaş Veli'ye ait olduğunu makalatın. Peki makalat ne anlatır? Makalatın konusu Alevi Bektaşi inancındaki 4 kapı ve 40 makamdır. Bu kadar özellik yeterli arkadaşlar. Daha fazlasına, daha detaya gerek yok. Kaygusuz Abdal'a gelince 15. yüzyılda yaşamış. O da Alevi Bektaşi şiirini temsil ediyor. Hatta Alevi Bektaşi şiirinin kurucusu kabul ediliyor Kaygusuz Abdal. Nefes ve şatiyeleriyle tanınıyor. Kaygusuz Abdal'da da nefes ve şatiye var.
Budalaname diye eseri var Kaygusuz Abdal'ın. En önemlisi bu.
Başka da çok eser var, Minbername gibi. Arkadaşlar temsilcilerden bu kadar seçtim. Tabii ki var başka temsilciler. Sınav için bu kadar temsilci yeterli. Başta da söylediğim gibi dini tasavvufi halk edebiyatı hep AYT sınavlarında önemli olmuş. Bir konu daraltması söz konusu olursa ağırlıklı olarak gene halk ve divan geleceğini düşünüyorum. Halkta da dini tasavvufi halk edebiyatı özellikle karşınıza çıkar. İlahi mutlaka bilelim, nutuk bilelim. Umarım bu video dini tasavvufi halk edebiyatını öğrenmenize yardımcı olmuştur. Eğer varsa sorularınız lütfen yorumlara yazın. Başka bir videoda görüşmek üzere.